Merhabalar arkadaşlar. Kafa Topu'nun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün kardeşimle oynayacağım, değil mi?
Evet. Göndereyim mi?
Yanıma gelsene, konuşamıyorum. E, artık yanımda su olur yani. Sesini duyuyorsunuz. Artık hep su olur ya yanımda. Arkadaş aynen gönder. İşte o, onun adı C Zeynep. Benim adım C Yusuf, zaten biliyorsunuz. Artık kendime forma aldım. Param yok. <clears throat> Bakalım bakalım aldım mı bir şey?
E, almadım.
Almamış. Ya kaleyi niye büyüttün sen?
Bana ne?
Boyumuz yetmeyecek. Ne yaptım ben ya? Uhu! O neydi? Yanlışlıkla oldu ama olsun, çok güzel bir hareketti. Lan hayır. Hayır ya, yeni ya. Ya saniyeyi de çola, çoğaltmış.
Evet. Çolatmış. Topu da değiştirdim.
Ya topta bir şey yok da. Ya kaleyi <laughs> niye büyüttün?
Ya daha hoşuma gidiyor bu. Aslında daha büyük yapacaktım da neyse.
Ama ya boyum yetmiyor.
Yok benim sanki yetiyor. Şöyle estağfurullah. Ve hayır.
Ya keşke buz yeseydim. Rahat gol atardım. Gol! Bir de şu efekti çok güzel yapmışlar. Vurunca dış dış dışkın dışkın dışkın. Bakın.
Daha saniye var.
Gel lan buraya. İşte bu ses çok iyi.
Ya.
Ben taktiği buldum senin. Ne ya? Yedim ya, yemeyecektim. Ha ha ha.
Hayır. Oh ya.
Hadi.
Hadi.
Ya. Gol. Lan. Bak gözüm kaşındı, bekle dur. Ya hayır ya. On on. Olamaz. <laughs> Geliyor. Tamamdır, bekle şimdi.
Hayır.
Biraz zor atarsın.
Olmayacak.
Adamlar. Hayır.
Gol. Şimdi ben saydıracağım ki. Ya hayır ya. Hayır hayır. <laughs> Olamaz. Yendi ya.
Yenmeyebilirim. Hayır ya.
Ah, yetiştim. Lan hayır. Döveceğim. Hayır ya, yenildim yenildim.
Hayır. Bitsin.
Ya hayır ya. dokuz saniye verip verip duruyor.
Gıcık oldum.
Gol.
Hayır. Ya hep bu oluyor ya.
Aa, yendim yendim yendim.
Ya hep bu oluyor. Ben oynamayacağım.
Hayır oynayacağız.
Üç ellerin üç el oldu, oynamıyorum.
Hayır. üç olan kazanır bak.
Bana ne? Üç oldum ya. İki kez yendik.
Hayır, o, onda video çekmedim ki. Videoda. Bak ya, altı video.
Almadım.
Bakacağım. Almamış. Kale küçük mü? Yoksa yine mi büyük? Anlamadım.
Kör müsün?
Büyük.
Aslında daha büyük yapacaktım ama.
Derinden soktu.
Wow.
Ya bu ne? Hayır. Hayır. Aa, çıkarttım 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 çıkarttım. Hayır. Sakin ol. Sakin ol.
Hadi.
Ama top içimden geçti.
Hayır.
Harbi bak öyle oldu. <laughs> Dövmeye geliyor. Bak ya, dövüyor bir de. Uhu, havada vurdum.
Ben seni döveceğim ki. Ben seni hep döveceğim.
Ya Zeynep adam gibi oyna. Oley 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 oley. Lay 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 lay. Ru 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 ru. <laughs> Kendisi soktu.
Ya ben oynamayacağım.
Hayır oynayacağım. Oynayalım ya. Zeynep abi videodayım ha.
Bana ne?
Ha Zeynep.
Ya Yusuf ya istemiyorum oynamayı.
Bak bundan sonra bir el daha.
Hayır. Ben böyle dururum sanat.
Ha Zeynep bak. Videodasın. Mal mal şeyler yapma. Değil mi?
Sarı kart yiyeceksin.
Bana ne diyor?
Ne güzel kaleciymiş ya. Ya mal mısın kaleci? Sana artık mal kaleci diyeceğim. Mal kaleci. Ya bana bak. <laughs> Ya ben her türlü yeneceğim için sıkıntı yapmıyorum.
Bana ne?
Zeynep niye böyle mal mal şeyler yapıyorsun? Bak bak top yine içimden geçti.
Bana ne?
Ya bak bu son el.
Bana ne?
Zeynep salak mısın sen? Hadi ya bak bu el son zaten. Suyumu içmedim. Hadi Zeynep. Ya <laughs> bir de yatıyor ya. Zeynep bak döverim seni.
Bana ne?
Zeynep bak yeniyorum.
Bana
Hadi üç avans vereceğim. üç avanstan sonra oynayacaksın ama.
Hayır.
Hadi.
Boşu boşuna yapmış oluyorsun.
Sen kaşın. <laughs> Yeneceğim.
Hiç böyle istemiyorum.
Bunları ben bilerek yapıyorum. Pro olduğum için. Hadi bak. Bilerek yedim. Bir de oynamıyorum diyor. Yalancı.
Oynamıyor.
Yalancı.
Sadece şut yapıyor.
Yeniyor beni.
Bana hareketleri yapacağım.
Eğer zıpladı. Yalancı, yalancı. Mal kale, mal kale, mal kale. Mal kale, <laughs> mal kale, mal kale. Mal kale, mal kale, mal kale.
Hiçbir şey yapmayacağım aslında. Yapmıyorum.
Mal kale, mal kale, mal kale. Mal kale, <laughs> mal kale, mal kale. Ya atamadım.
Ben de böyle dedim.
Ya kendi kaleme attım ya. Böyle şey olamaz. Yeniyor.
Malkale, malkale, malkale. <laughs> Oynamıyorum diyor bir de. Yalancı. Malkale, malkale, malkale. Malkale, <laughs> malkale, malkale. Malkale, malkale, malkale. Malkale, malkale, malkale. Malkale, malkale, malkale. Malkale, malkale, malkale. Makale, makale, makale. Makale, makale, mak makale oldu. Makale, makale, makale. Makale, makale. Üç olan kazanıyor.
Bana ne? Bu sondu.
Mal makale, makale, makale. Makale, makale, makale. <laughs> Oynamayacağım ben.
Oynamıyorum.
Makale, makale, makale. Makale, makale, makale. Evet arkadaşlar, bir dahaki değişik oyunlar bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.